Ejder meyvesi veya diğer adıyla pitaya veya dragon meyvesi, tropikal bir meyvedir ve birçok sağlık yararı sağlayabilir. İşte ejder meyvesinin bazı faydaları. birinci. Antioksidanlar. Ejder meyvesi, antioksidan bakımından zengindir. Antioksidanlar, vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önleyebilir ve genel sağlık için faydalı olabilir. İkinci. Bağışıklık sistemi desteği. C vitamini açısından zengin olan ejder meyvesi, bağışıklık sistemini destekleyebilir ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlayabilir. Üçüncü. Sindirim sağlığı. Lif bakımından zengin olan bu meyve sindirim sistemi sağlığını destekleyebilir, sindirim sürecini düzenleyebilir ve kabızlık gibi sorunları önleyebilir. Dördüncü. Kilo kontrolü. Düşük kalorili bir meyve olmasına rağmen, lif içeriği sayesinde tokluk hissi sağlayabilir. Bu da kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Beşinci. Kolesterolü dengeleme. Bazı araştırmalar, ejder meyvesinin kan lipid profili üzerinde olumlu etkileri olabileceğini göstermektedir. Kolesterol seviyelerini dengeleyebilir ve kalp sağlığını destekleyebilir. Altıncı. Göz sağlığı. A vitamini içeriği, göz sağlığı için önemlidir. Ejder meyvesi, göz sağlığını korumaya yardımcı olabilir ve görme bozukluklarını önleyebilir. Yedinci. Cilt sağlığı. Antioksidanlar ve C vitamini içeriği sayesinde ejder meyvesi, cilt sağlığını destekleyebilir, cilt yaşlanmasını geciktirebilir ve ciltteki hasarı azaltabilir. Ejder meyvesi genellikle taze olarak tüketilebileceği gibi smoothie, meyve salatası veya dondurma gibi tariflerde de kullanılabilir. Bununla birlikte, sağlık durumunuzu değerlendirmek ve sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek için doktorunuza veya beslenme uzmanınıza danışmanız önemlidir.